Herkese yeniden merhabalar. Sizler için bugün de kaşık kaşık yiyeceğiniz lezzetini doyamayacağınız şahane bir meze tarifiyle geldim arkadaşlar. Hemen tarifinin yapımına geçiyorum. Şimdi burada iki avuç kadar cevizimiz var. Bunları iri iri kıyalım. Dişe gelecek şekilde. Evet, tavamızı yaktım, ısındı. Kıydığımız cevizlerimizi tavamıza boşaltalım. Cevizlerin aroması çıkması için şöyle güzelce kavuralım. Cevizleri kavururken yağ koymanıza gerek yok. Zaten şimdi kendi yağını bırakacak. Cevizlerimiz kahveleşinceye kadar şöyle güzelce kavuralım. Evet, burada iki adet kerevizimiz var. Bunların saplarını köklerinden ayıracağım. Bu sap kısımlarını bol suda yıkayacağım. İyice kuruduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyacağım ve difrize kaldıracağım. Sebze çorbalarında kullanmak üzere. Bu kök kısımlarını da mezemizde kullanmak için derince soyacağız ve güzelce rendeleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kerevizlerimizi de saplarını köklerinden ayırdım. Sirkeli suda bekletiyorum. İyice yıkandıktan sonra durulayacağım ve buzdolabına kaldıracağım difrize. Cevizlerimiz bir yandan kavrulurken kerevizlerimizin kabuklarını da soydum gördüğünüz gibi. Şimdi onları da rendeleyeceğim. Hemen rendeler rendelemez karışımımızın, cevizimizin içerisine atacağım arkadaşlar. Eğer beklemek zorunda kalırsanız kerevizlerinizi rendeledikten sonra mutlaka limonlu suyun içerisinde bekletin. Yoksa kararır kerevizleriniz. Hoş bir görüntü olmaz. Evet, rendelediğimiz kerevizlerimizi de ilave edelim. Evet, şöyle iki üç diş sarımsağımızı da tüm tüm atalım. Şöyle çok az da zeytinyağımızı gezdirelim. Bir yemek kaşığı kadar. Bu yeterli. Daha sonra üzerine de koyacağız çünkü. Yüksek ateşte ara ara karıştırarak kavuralım. Evet, yüksek ateş olması önemli arkadaşlar. Çok fazla da karıştırıp hamur haline getirmenize gerek yok. Şöyle ara ara havalandırıp karıştırmanız yeterli. Kerevizimizin içerisine kavururken attığımız bu sarımsaklarımızı da çıkartmıyoruz. Şöyle ezelim, zaten yumuşadılar.
Videonun bazı yerlerinde ses çıkmamış arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Şöyle tekrar bir gözden geçirelim. Ee, kasemizin içerisine yedi sekiz kaşık süzme yoğurdumuzu koyduk. Üzerine de üç dört diş sarımsağımızı rendeledik. Tuzumuzu, karabiberimizi ilave ettikten sonra kavurduğumuz ve oda sıcaklığına gelen kerevizimizi ilave ettik. Şöyle biraz da zeytinyağı gezdirdik ve karıştırdık. Bu tarifi daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin arkadaşlar. Lezzeti aynı çerkez tavuğu gibi. İnanın yiyenler fark edemeyecekler, ne yediklerini anlayamayacaklar. Evet, mezemizin servisini de yaptım. Ben şöyle dereotu ve cevizle süsledim. Üzerine de biraz zeytinyağı gezdireceğim ve videomu da burada sonlandıracağım. Umarım beğenmişsinizdir tarifimi arkadaşlar. İnanın zevkle yaptığım, zevkle yediğim tariflerden birisi, mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Videomu burada sonlandırırken sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.